Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ma- ekiple Minecraft'ın üçüncü bölümündeyiz. Evet, sunucumuza yeni kişiler katıldı. Kimler? x-LEON ve Serkan katıldı. Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Ve domuz katıldı.
Domuz.
Domuz.
<laughs>
Domuz. Şimdi size ev yapacağız. Bende bayağı bir şey var.
Çabuk.
Aynen. Ee, ben, bende on iki tane taş var.
Bende bayağı bir taş var. Bende cam da var bayağı bir.
Dur bence ben odun kendime yapar mıyım?
Ben şuradaki crafting table'ı alıyorum.
Ben fakirim.
Arkadaşlar ben evimi düzenlememiştim. Şu üstü de yapamadım, üşendim. Geldim bloklarla kapattım.
La bende. Bende dolu şey vardı, odun vardı da onların hepsini sopaya çevirdim.
Boş verin orayı.
Bende hiçbir şey yok.
Tamam.
Bende de.
Dur ben size taştan şeyler yapacağım, eşyalar.
Ay.
Yapsana.
Ben bugün madene çıkacağım.
Evet gidelim ya.
Oo. Ben de geleyim mi? Ben,
Gelin gelin.
Hep beraber.
bende bir şey yok ama.
Ama size ev lazım.
Tam dur gidelim ya.
Aa, akşam oluyor lan, ne ara?
Siz madene gelmeyeceksiniz. Ev yapacaksınız.
Bir, bir,
Oo, ben ev yapmayı bilmiyorum lan.
Nasıl bilmiyorum.
bir.
Bende üç tane şey var.
Tamam.
He.
Serkan. Serkan al.
Efendim.
Al bu senin şeyin kazman. Al sana şuradan al.
Bende de yedek var.
Lan.
Ama canlar az.
Dur dur bana vurmayın. Ben, ben yeni ben size yaptım. Bedran gel. Bedran gel.
Allah, o tip neydi?
Bana altın verseydin.
Allah'ını ikiniz gelin. Altın yok la, ben de hiç madeni daha çıkmadım. La gel gel. Bedran gel.
He.
Bedran gel, sana kılıç vereceğim.
Ver.
Altın değil elmas ver.
Hayır hayır, kılıç verme.
Kılıç kazma.
Ben kendime kazma yapıyorum çünkü benim kazmam kırılmıştı.
Size kılıç kazma vereceğim. Size kılıç kazma vereceğim.
Oo, çok güzel olur. Kılıç ver. Kılıç. Kılıç.
Sen gel, sana canı gitmiş balta vereyim gel.
Sana al kazma. Bedran al kazman.
Canım gitmiş altın.
Bedran kazman. Bedran.
Neredesin?
Gel Serkan.
Bekle.
Geldim.
La Bedran kaz, al kılıcını al, bu da senin kazman.
Al. Hatta demir balta vereyim gel.
Al Bedran kazman.
Kazmamı ver.
Serkan'a demir balta veriyorum.
Tamam.
Al Serkan.
Aa, bizim uyumamız lazım.
Nerede ha?
Bu ne?
Abim bana
Serkan
Tamam. Siz
vermişti.
kazma.
çıkın oyundan. Siz çıkın oyundan, ben yatıyorum.
Tamam. Tamam.
Serkan sana kazma verdin mi?
Kazma verdin.
Abi çık.
Evet arkadaşlar.
Neyse, neyse.
Evet arkadaşlar şimdi ee, sabah oldu. Geldiniz mi? Tamam.
Geldik.
Hadi.
Şimdi ben evimi düzenleyeceğim.
Madene gidelim mi? Bende de kazma var.
Aa.
Bende bayağı bir taş vardı derken benim taşlarımın hepsi bitmiş lan.
Lan siz lan burayı burayı
Arkadaşlar ben madene gidiyorum. Bay bay.
Ben de geleceğim, ben de geleceğim.
Gel ikimiz gidelim gel.
Ben de gidelim mi?
Ben neredesin?
Ben de geleyim mi?
ben boşuna da kazmamı yanlışlıkla.
Siz ya da, siz de evinizi yapın, tamam mı?
Yo vallahi ben yapmayayım.
Ben yapamıyorum ben.
Gel. Ee, siz ne yapacaksınız? Kendinize uyduruktan bir tane ev yapın da.
Tamam, kendimize ev bulak.
Bir dayıyla gidecek.
Şu benim yanımdaki evi yıkacağız. Tarlayı da yıkacağız. Oralara ev yapacağız, tamam mı size?
Ben bu tabletten yapamıyorum.
Tamam, ben bu evi kırıyorum. Dayı ben bu evi kırıyorum.
Sen küçük evi kır. Küçük. Benim evim, benim binamın yanındakinin evi kır.
Bunu?
Ha dayı gel gidelim dayı.
Küçük. Küçük bir tane kulübe var.
Dayı gel gidelim.
Dur ben bir tane kum
Küçük bir tane kulübe var.
Ha tamam.
lazım.
Kum mu?
He.
Cam mı yapacaksın? Bende dolu cam var.
Bana cam gerek yok. Yer altı evim. Aa.
Bana da cam hele cam, cam versen bir
Hadi gidelim dayı.
Ben madene indim bile.
Dayı bek beni bekle.
Ben uzak bir yerde indim, herkes ayrı ayrı.
Hadi herkes ayrı ayrı.
E dayı ben fazla.
Herkes ayrı ayrı bir şeyler yapacak.
Herkes ayrı ayrı Furkan.
ayrı ayrı şeyler. Evet.
Oha, taş nasıl kazılıyor?
Köylerin evini yıkıp yıkıp
Hop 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 hop.
Sen ya. Sen bunu kırma kırma.
Siz şimdi ev mi iş yaptınız?
He, evi kırıyor. Sonra sana vereceğim.
köylerin evini kırıp yapabiliriz.
Ben bayağı bir aşağı indim, hala bir şey yok.
Ciro yazıyor.
Ah, demir buldum. Demir buldum.
Lan Serkan niye buraya düştün?
Yanlışlıkla düştüm oğlum.
Sen oradan çıkmak öyle zor.
Ben bayağı bir demir buldum. Oo, altın da buldum. Demirin altında altın var.
Oo.
Serkan sen ne yaptın?
Bak demirin altında altın var.
Öleceğim, öleceğim. Lan öleceğim, öleceğim.
Oo, sekiz tane falan altın çıktı.
Serkan çık. Lan Serkan dokunma Serkan, ben öleceğim. Dur lan.
Size demir hediye edeceğim, altın hediye edeceğim.
Dayı dayı bana.
Lan Serkan niye düştün?
Dayı.
Şaka şaka.
Dayı biz burada kaldık Serkan yüzünden.
Yanlışlıkla kaydım ben.
Oy! Anam! Ben çok güzel bir yere düştüm. Ben çok güzel bir şey bir yere düştüm.
Serkan.
Ana.
Serkan.
Efendim.
Al bunları.
Lan ne oluyor?
Böyle üstüne koya koya.
Şu an benim yanımdalar, o yüzden beni
Tamam.
Taşları üstüne koya koya çık oradan.
görebiliyorlar. Oo, redstone falan da var.
Tamam.
Lan alsana taşları.
Bekle, lav çıkabilir belki.
Al şu taşları.
Lav vardır belki altında.
Lan nasıl çıkacağım?
Al. Taşları al. Taşları e, koy işte.
Tamam. Oy! Oğlum burası ne? Ben bir yere inmişim.
Ya bana demiyor.
Ne biçim?
Dayı sen ne yapıyorsun oğlum?
Bu sunucunun en zengini ben alacağım. Siz bekleyin.
Yürü.
Elmas da bulabilirim lan buralarda.
He.
Oo, altına bakın.
Dua.
Altınları görseniz.
Altınlarım vardı.
Dolarlarım var gitti mi? O altın.
Serkan şimdi orayı kas, orayı kas ya.
Nereye yaz? Nereye?
Bu madenler çıktıktan sonra servetime bakacağım.
Ha, kırayım orayı.
Oo.
Ha, kırayım ha.
Dur bir saniye.
Lava düşsem var ya işim bitiyor ha. İşim bitiyor.
Dayı bir daha vallahi üstlerim falan da gider.
Oo. O neydi lan?
O neydi lan?
O neydi? Ee, şimdi şuraya bir tane yol çekmemiz lazım ama düşmememiz lazım.
Ben kayboldum.
Düşersek nanayı yedik bu arada.
Aa bak bedenimi gördüm orada.
<laughs> Nana. Sen benim kırdığım evi kırma.
<laughs> Benim meşalem aa varmış.
Lan sakın yanıma gelme. Git kendine başka ev kır.
Ay boşu boşuna yol çektim.
Şu köylerin, köylerin evine hayran kaldım ya.
Çıkmaz sokak. Çıkmaz maden.
Aa dayı sen.
Bu Ama gelmeyin yanıma.
Niye?
Köylüler çok iyi bir ev yapıyor.
Gelmeyin yanıma. Ben tek başıma şey yapacağım. Eşyalarımı çalarsınız.
Ana. Yok vallahi çalmam.
Ama gelmeyin.
Zaten biliyorum. Kendime ev kuracağım ben.
Aa, kapıyı ben de buluyordum köylerin evinde.
Tamam. Aşağıda koy.
Oha köylerin.
Oo ben katman ben katman kayasına geldim.
Aa dayı.
Ben katman kayasına geldim.
Ben köylerin evini yıkıyorum ya.
Dayı ne yapacaksın? Çıkamazsın ki bir daha.
Oo bende yirmi beş tane demir.
Ben taş
Demir buldum.
Bana versene Allah aşkına ya.
Ben yirmi beş tane buldum. Ben altın bile buldum.
Ben köylerin evinde taş kırıyorum.
Ben de.
Bana iyi bir köle olana gideceğim. Ona demir zırhlardan hediye edeceğim.
Tamam ben yemin ederim köleyim. Ah.
Ben kendime şey yaparım.
Çocuk köle oluyor. Çocuk diyor ki resmen para her şeydir diyor.
He.
Oğlum bak. Bedran kendin de yapabilirsin.
Oğlum nasıl yapayım oğlum?
Nasıl yap?
Daha eşyaları yok Furkan.
on bir tane taşım var benim.
Ben onlara verdim ki dolu.
on iki oldu.
Dolu mu verdin?
Ben size kaç tane şey verdim?
Oğlum bir şey, bir şey vermedin ki.
Kazma verdim mi size?
Kazma ve kılıç verdin.
Ben buradan bir çıkayım ya. Evet arkadaşlar indik. Şimdi
Bedran sana cam toplayayım.
Var mıydı ya?
sen buradaki evi mi kırıyorsun?
Ne?
Tamam.
Aa.
Ben de bu...
Bedran. Bedran insan sana birazcık.
Kim benim kölem olacak?
Ben.
Köle ne?
Gel. Köle gel.
Efendim.
Gel köle.
Efendim hocam.
<laughs>
Şimdi bak bu evi yıkacaksın, bir de bu tarlayı yıkacaksın, tamam mı?
Tamam abi.
Sonra ödül olarak zırhlardan bir tane vereceğim. Kazma falan vereceğim. Demir.
Aa kılıç.
Kazma lazım değil bak.
Demirden falan vereceğim, tamam mı? Ondan sonra bir de sana ev yapacağım.
Ben
Tamam çok
İşini
kılıç buldum.
güzel.
güzel yap.
Ben bir tane kılıç buldum.
Lan sakın çık.
Bedran ben sana cam yap veriyorum.
Ben bir tane kılıç buldum. Dayı.
Vermene gerek yok ki.
Şurada. Aldım.
Bedran'ı öldürürüm.
Al al istediğin şeyi al da. Hmm, şimdi
Serkan sana cam toplayayım mı?
Yo yo gerek yok. Ben alırım.
Gel gel valla ben canım sıkılıyor.
Ya gerek yok gerek yok.
beş tane fırın yaptım. bir, iki, üç, dört.
He.
Aa bir tanesi.
Kime cam toplayayım?
Bir tanesi fazladan kaldı.
Bir tanesi sığmadı.
Al Bedirhan, şu fırın senin olsun. Belki lazım olur. Evi ev yapacaksın ya. Al.
Tamam.
Al yere attım.
Selam.
Şuraya buraya yarısını koyalım.
Oğlum sen mafya mı oldun?
Buraya buraya yarısını koyalım.
Kim?
Abim.
Ne alaka?
Ama mafya değil de şey siyah üstü olsaydı mafya olurdu. Ya bu hele.
Oğlum.
Aa.
Ben
Tamam.
Lan.
sayayım.
Koydum. Kimde odun var?
Odun mu?
Bende var.
Odun bence yok.
Git kölene.
Şey.
Köle bana ver.
Dayı git kölen, kölenden iste.
Köle gel buraya.
Al.
Kapı buldum lan ben. Bedran sen kapı al.
Bana odun ver köle. Eve gel. Eve gel. Ben senin ayağına gelemem.
Bedran senin kapını vereyim mi?
Ben senin ayağına gelemem.
Aldım yanlışlıkla.
Kapımı ver.
<laughs> Dur al kap.
Küçük kölesi.
At lan. Tahtayı da at.
Bedran gel kapını vereyim.
Lan çık lan. Serkan.
Kapını ver.
Serkan. Odunumu ver lan.
He?
Odunumu ver lan. Odunum üstüne düştü. Odunum.
Hı.
Odunum üstüne düştü. At bana at.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum.
At bana. Hadi.
Ya oğlum.
Dur.
At lan bana.
Sen nasıl?
Köle.
Bak bu kadar da.
Efendim.
Tahta var mı yanında? Tahta.
Tahta verdim.
O odun ver. Ha tahta ver. Tamam. Lan çok oldu bu.
Oğlum niye?
Tamam dört tane buraya.
Hey.
Sekiz tane var.
Bedran sen buraya
Dört tane de buraya.
Ya, lan Serkan yanıma geliyor, çalıyor.
Serkan sana ev yapayım mı? Ben Serkan sana ev yapayım mı? Dayı ikisi gibi.
Ben acıktım ya. Birisi bana yemek versin.
vereyim mi?
Ver.
Havucum var, bir tane havucum tek kaldı valla.
Köle. Bak.
Efendim.
Eşyaların pişiyor. İyi kölelik yap.
Tamam.
Bir tane havucum tek kalmış Bedran.
Teşekkürler Serkan.
Bir tane de yumurta, bilmiyorum, bir tane de bir şey vereyim mi?
Yo yo. Kalsın.
Şimdi ben kendime bir tane balta yapayım.
Al şunu Bedran, şunu da al.
Gerisini
Nerede?
Bedran al onu.
gerisini sana yaparım.
Nerede?
Aldın aldın.
Benim küreğim de var ya.
Ha tamam. Aa patates.
Gel. Kime?
Patates çok.
Kime canı bitmiş kürek vereyim?
Canı bitmiş yok. Bende iki tane var.
Birazcık demir. Birazcık demir.
Ben Bedran'a yemek verdim.
Gel. Gel Serkan sana vereyim gel.
Teşekkürler.
Ne?
Hadi
Gel Serkan sana bir şey vereceğim
Canı
ben kim
gel.
Tam bir tane ne?
bitmiş kürek.
Al.
ben kime cam toplayayım?
Al bunu.
Neyi?
Kime cam toplayayım?
Al kürek verdim sana.
Lan camı herkes toplar.
Ben kendime bir tane daha ev yapıyorum lan. Kendime bir
Aa iskelet.
Nerede?
İskelet tamam boş verin o uzakta.
İskeleti ne yapacaksınız?
İskeleti öldürerek kemiğini yek.
Üf.
O kadar da değil.
Evet o kadar. Sana gitme abi, ölürsün. Ölürsün, bütün eşyaların gider.
Altınların hepsi pişti.
Altınlar.
Eşyaların pek fazla yok zaten.
Oğlum niye her şey şapka çıkıyor?
Hop, hop, hop.
Ben sen ne yapıyorsun?
Ben şu anda altınlarımı pişiriyorum.
Benim evim gitti.
Şarkı çekmişim geldi.
Benim evim gitmişti ya.
Köle odun var mı?
Odun.
Tahta var mı tahta?
Altı tane var. Aa bununla birlikte yedi.
Köle.
Gel gel.
Ben kendime bir tane daha ev yapıyorum taştan böyle.
Oğlum bende taş bir sürü var.
Tamamdır.
Ah. Yedi tane.
Tam vermene gerek yok, yaptım yaptım.
Allah belanı, yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum.
Bir şey olmaz, yanında kalsın.
Öldüm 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 öldüm.
Ver.
Ben.
Serkan öldü.
Aferin iyi kölesin.
Serkan öldü ha.
Eşyaların gitti mi?
He.
Lan nerede öldün?
Eşyalarım.
Ben şurada öldüm ya.
Eşyam vardı git.
Bedran burada, Bedran burada.
Tam nerede öldün? Bedran e, Bedran
Abim burada, abim.
Anam lan bu kim?
Bedran'ın kırdığı evde mi?
Hı hı.
Yok.
Hayır hayır.
Orada mı öldün?
Havuzda öldüm, havuzda öldüm. Havuzda.
Havuzun içinde.
Havuzun içinde mi?
Aa, bana bir şey geldi.
Sana verdiğim eşyalar giderse. Bedri ay o Serkan eşyaları olmasın.
Küreğim falan. Hangisi bakayım? Hangileri? Onların hepsi benim, hepsi benim.
Sen bunlar hepsi senin, evet.
Hepsi değil. Şu benim.
Yok Serkan, ben onu daha yeni yaptım.
Biliyorum da bir tane ben.
Tamam Serkan sana yenikten.
Hatta gel lan.
Ar.
Serkan sana yenikten eşyalar yaparız. Biraz sen bir envanterine bak.
Ben ben.
Neler var envanterinde?
Neyse dayı ben.
Demir kürek falan var mı?
Yok. Ben Serkan.
O zaman Serkan yok. Seninkiler kaybolmuş.
Serkan bir gel.
Bir şey olmaz.
Serkan bir gel ben.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kalsın.
Serkan gel, ben sana bir tane balta vereyim ya.
Hayır hayır.
Ay işte ka kazma bir de kılıç.
Lazım değil. Lazım değil. Şimdi.
Nasıl lan?
Ben kendime bir tane sandık yapacağım.
Kılıcı falan gitmiş.
Kimde odun var bayağı bir?
Odun mu?
Odun ben topluyorum şimdi.
Yok. Ben bir tane, bende bir tane bile yok lan.
Ama bende bende bir tane var.
Köle.
Hatta iki tane.
Köylüler.
Ben kendime sandık yapacağım çünkü.
Köylülerin evini yıkmak zorundayım. Elveda.
Şimdi sandığım nerede? Sandık yaptım ben.
Oğlum var ya ben bunların
Ben maden.
Sandık yaptım işte.
Sandık ver, sandık ver.
Aa yanlışlıkla crafting table yapmışım. Neyse.
Ha ben de crafting diyorum.
Madene indim, köy. Köylü niye buradaymış?
<laughs>
He Bedirhan ona soktu.
Ben mi soktum? Kendisi vardı.
Sen de sen demiştin ya.
Ben dedim ki dayı orada.
Daha video daha videoyu girmeden girmeden önce.
ben şu köylerin evini yıkıp bir tane turuncu şeylerden alıyorum.
Tamam. Tamam, iki tane sandık yaptım.
Köylü sen.
Oğlum bana kılıcınız, kılıcınız var mı? Bana lazım da.
Gel gel. Bir tane tek var gel.
Bende kılıç var. Canı işte. Canı hiç bitmemiş full.
Tamam bana versene.
Benimkisi de bak. Benimkisi de.
Bende de var hayır.
Benim hiç yok da. Ben e, şey ben evi ben köylerin
Ben aslında o evi yık. Sana oraya ev yapacağım, tamam mı?
Tamam.
evini yıkacağım, zor oluyor evimi yıkmak.
Ama büyük yap.
Senin o evi yıkman lazım ama.
Çok zor ha yıkmak.
Ben olurdum köle.
İki katlı yapayım mı?
İki katlı çok güzel olur dayı.
Ben köle olurdum.
Tamam, sana iki katlı yapacağım.
Bedran yerine ben köle olurdum. Bedran yerine ben köle olurdum.
Daha deseydim benden önce.
Uy demir.
Ne bileyim ya.
Sana gel, sana kılıç vereyim gel.
Tamam nerede? Ben bir tane köylülerin evini yıkıyorum da.
Al.
Dayı hep evinde duruyor. Hiçbir şey yapmıyor.
He.
Evini çok seviyor.
Çünkü kölem var.
<laughs>
Oğlum evinde de ne yapıyorsun?
Lan Serkan neredesin?
Buradayım.
Serkan diyorum lan.
Buradayım.
Serkan neredesin?
Dur geleceğim dayı. Şey, şu tane.
Sen evlerin şeyini...
Hadi.
Dur
Ne diyorsun lan?
Tamam.
dayı geliyorum.
O aferin sana köle.
Lan sen niye kazmayla kırıyorsun? Al sana baltayla niye kırmıyorsun? Baltan yok mu?
Yok.
Al sana şunu. Sonra bana ver.
Tamam. Nerede?
Al yerde.
Kırarsam ne oluyor?
O kırılmaz zaten, yeni yaptım. Hadi.
Ama birazcık kullanılmış.
Şu bak. Bunu kıracaksın tamam mı?
Lan bu ne? Çok hızlı kırıyor.
Bak bunu kıracaksın tamam mı? Sonra şu tarlayı da kıracaksın. Tarlayı kırana kadar ben sana zaten ev yaparım. Ver lan baltamı şimdi.
Bana ev yapacak mı?
Baltanı al.
Ver.
Çok güzelmiş balta.
Senin olacak.
Oh.
Çünkü kölemsin. Köleliğin karşılığında sana bir şeyler vereceğim.
Ben şu evi yıkıp şey dayı kılıcımı alayım.
Allah'tan bu gerçek değil.
Sen niye bal? Lan gel bir gel. Gel sana balta vereyim ben.
Kim?
Ver.
Bana.
Şimdiden demirlerini şey yapıyorum tamam mı?
Aa ben ne yapacağım? Akşam oldu.
Bak sana bir iyilik yapıyorum. Şimdiden demirlerini şey yapıyorum tamam mı?
Bana bir tane yatak verebilir misin?
Sana bir tane balta yapıyorum.
Aa köylünün evini yıktım diye bana karıştı ya.
Balta. Gel bakayım.
Ölüyorum.
Evime gel.
Ee,
Dayı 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 dayı. Dayı yatak var mı? Dayı yatak var mı?
Evet arkadaşlar. Ee, şimdi sabah yaptık.
La ben de giremiyorum.
Gidilir.
baltam nerede?
x-LEON. Baltamı al. Bak canı full. Canı full.
Tamam.
Ben madene çıktım.
Sana önceden verdim.
Madene çıktım geri geldim.
Bak on dokuz tane var ya. on dokuz tane demirim var. Sen bir çık ya buradan. Bir çık. Bu, bu tarlayı yıkıyoruz.
Ya köylü ben ev yıkamıyorum ki. Köylü gelip gelip duruyor.
Ben yıkayayım sen git. <gasps> Su ne olacak?
Suyu mu üstüne toprakla kapatacaksın.
Beni kurtar.
Tam topraklarım var.
Tamam kapat.
Benim bayağı bir...
Bekle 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 bekle. Kapatma hepsini. Kapatma kapatma kapatma.
Bir tane tek kaldı.
Kendime kova yapacağım.
La ben de buldum tırmılayım.
Kova tamam.
Geri kalan demirleri de sana harcayacağım tamam mı?
Tamam.
Bak on altı tane demir, on beş tane de altın. Sana. Sana. Bak sana harcayacağım.
Hatta bana demir versen de yeter. La hoş. Gitsene.
O benim bayağı bir şeyim var.
Küçüksün diye öldürmüyor.
Az kalsın ölüyordum.
Tamam su aldım ben. Ben buraya sınırsız su yapacağım.
Köylüyü öldürünce acıdım ya birazcık.
Şaka şaka daha yapmayacağım. Yanımda su dursun.
Uh.
Ne oluyor lan?
Canım bir.
Köle şimdi senin evini yapıyorum tamam mı? Seni evini yapmaya gidiyorum.
Her şeyim gitti ya, ne güzel.
Sende odun falan var mı köle?
Odun yok. Aa on altı tane varmış.
Bana ver. Senin evini yapacağım çünkü.
Çiftleşin. Hadi çiftleşin.
He çiftleşsinler onu.
Hadi yap.
Tamam.
Vallahi ne, ne yapıyorsun?
Camlar zaten üstümdeymiş.
Valla ben size hiç
Attın mı?
He.
katılamıyorum.
Ay pardon.
İşte parçalandı.
<gasps>
Gay.
Zaten sen kölesin. Bir şey olmaz.
Cam kırıldı.
Ne?
Ben ölüyorum, az kaldı.
Bunun cezası olacak.
Ne olur Allah aşkına bak yanlışlıkla.
Bunun cezası olacak. Kabul etmiyorum.
Sasa, Sasa niye öyle duruyorsun?
Ha bir şeyler diyor.
Arkadaşlar bu arada şey olmuş. Adı neydi? Dün videoda şey yapıyordum, evimin çatısını yapıyordum. Video kaydı durmuş. Özür dileriz o yüzden. Köylüyü öldür lan. Sana küçük bir tane.
Öldüreyim mi?
La ben kayboldum.
Şimdi bir katlı olacak, tamam mı? Köle.
Abi çekil oradan.
Ben galiba kayboldum ha.
Ya kaybolmadım, ben de seni görüyorum.
Serkan. Tam biliyorum Serkan'ı görüyorum da sizi bilmiyorum.
Ben biliyorum bu dayının yerini.
Dur ben de biliyorum da oğlum yok lan şimdi la.
otuz bir tane taş varmış.
Ya.
<laughs>
Lan ben bu köylünün var
Ulan inek.
Tamam.
ya. Şu kapıyı kır, kapıyı kıracağım ha.
Dur bir dakika.
Oğlum siz neredesiniz?
Ben Bedirhan'a ev yapıyorum şu anda.
Ben bu köylünün var ya.
Sakın benim de yatak. Yatak ne olacak? Yatak işi.
Ben evimi kaybettim arkadaşım.
Kaybet.
Neredesin?
Köylüler çok sinirimi getirdi.
Oğlum bu köyde o kadar büyük ki.
Biz Serkan'la.
Neyse büyük lan.
Büyük.
E, bola büyük la abi. Şey hatta bildi.
Oğlum çok kötü ev oluyor. Ben bundan ben bunu kırıyorum.
Tamam.
Daha güzel odun yok mu? Ben daha güzel odun toplayacağım.
Tamam.
Daha güzel odunlardan toplayacağım.
Tamam buldum buldum. Ben sizi buldum. Benim dolu demirim oldu. Ben artık kendime bir demir zırh yapmaya çalışacağım.
Ne ben ben de e, ben
Meşelerden toplayacağım, meşe.
Oğlum,
kime toprak lazım? Bir sürü toprak var.
onun toprak.
Toprak senin yanında dursun. Çünkü arazi yapacağız, tamam mı?
Bende toprak bir sürü var.
Köle.
Gitme.
Tamam.
Sandık buldum, sandık buldum, sandık buldum.
Ben de dayı ver dayı dayı lazım.
Yo yo, bana lazım değil.
Ha içinde bir şey, eşyalar var.
Ha, eski sandığımızı bulmuş.
Oo.
İçindekileri de almış.
Oha bu kadar da değil.
Almış mı? Sen var ya sen.
Oğlum ben niye inşallah bir şey olmuyor?
Oğlum ben bir yere gidiyorum ama ben buradan uzaklaşıyorum lan.
Ben X-Leon'a...
Bir yere gidiyorum ama ben buradan uzaklaş.
Merhaba x-LEON.
Hmm.
Bayağı sinir.
Merhaba lan çık.
Ben dayının evini yapayım mı dayı?
<laughs>
Çık.
Ne oldu?
Yok bir şey. Anlamasın. Şimdi ben ağaçları kırıyorum arkadaşlar.
Dayı senin sandığından şey alayım mı?
Benim sandığıma giriyorsun.
Crafting table.
Ne?
Crafting table.
O, öldüre, öldüreyim mi?
Ne?
Dayı sandığını açtı, dayı sandığını açtı.
Sende kaç tane demir var? Bir demire.
Kim?
Bir demire şey.
Oğlum seni öldürürüm ha.
Ben de on altı.
Bir demire bir demir bırak. Crafting table al.
Abi evini yıkarım ha.
Oğlum ben niye
Öldüreyim mi?
Gel öldü. De, gel. Gel Bedran açlak gel.
Kölemi öldürürsen seni gebertirim.
Ee, gel.
Ben onu öldürürüm lan.
Gel Bedran gel açlak gel.
Seni öldür. Bedirhan seni öldürürse bana söyle.
Dayı kovalıyor şimdi beni.
Burada
Oğlum sen
Kim?
patronum var.
kimsin lan?
Bedran dur orada değil orada değil. Daha eşyalarım yok. Dur eşyalarımı alayım geleyim.
Ben seni öldüreceğim.
Yok ya.
Eşyalarını da çalacağım sonra.
Hadi fight. Fight yapın fight.
<laughs>
Kime? Bunların ikisi bana daldı.
Bedran öldürdü.
Oo.
Bed
Bunların ikisi bana.
Tam yenikten adil bir fight yapın, tamam mı?
Abi her şeyin gitti. Her şeyin gitti.
Hayır ben yapmıyorum abi.
Bedran eşyalarımı ver. Bedran onları
Yemin ederim eşyalarının hiçbirine dokunmadım.
Yerde Furkan, yerdedir. Yerdedir.
seviyelerimi de aldılar.
Yo.
<laughs>
Yo.
Sev Bedran ben şimdi
Benim beş seviyem var, beni öldürenin.
Sen kendin kaşındın.
Ya yemin ederim bak bir şeyini almadım.
Sen kendin kaşındın.
tam seviyelerimi aldı değil mi?
Furkan. Furkan sonra V S'ye geliyor mu lan?
Hey, demir golem.
Furkan sonra V S'ye geliyor mu lan?
Demir golem abi.
Sen ne? E, tam dayı sonra geleceğim sonra geleceğim.
Ya sen kaç çık.
Çünkü ben de demir
Tipine bak şimdi.
Tamam lan,
golem.
Sen kendi tipine bak kız.
yürek yemiş oğlum. Oo, otuz bir tane.
Sana ben sana tatlı diyorum oğlum.
otuz bir tane. Odun toplamışım meşe. Meşe.
Nefessiz kaldım.
Bana bir tane kılıç verin. Hadi.
Nefessiz kaldım.
Benim sandığımda var galiba.
Kılıç al.
Benim sandığıma bak Serkan. Benim sandığımda var
Ben yine o
Lan
galiba.
çıkmadı.
neredesiniz? Lan neredesiniz siz?
Şimdi ben
Furkan abi sen... <gasps> Furkan abi dağda doğmuş.
aa
Bunlar neredesiniz? Dayı Allah.
senin eşyalar kaybolacak ha.
Dayı eşyalarımı alın. Eşyalarımı alın. Geri bana verin.
Serkan alacak.
Ben uzaktayım şimdi.
Hayır ben niye alıyorum?
Tamam hadi alın lan. Vallahi küserim.
Aa,
Abi git kendin al ya.
Hasan hadi öleceğim. Tamam eğer böyle bir şey. Lan demir golem var.
X x-LEON neye çıktın lan?
Gelemiyorum oğlum. Sen sakın gel. Alsana.
Ben senin sandığından kaç tane şunu alayım?
Al al. Benim sandığımdaki
Furkan abi alıyorum ha.
Al hadi al.
aletleri al Serkan.
Geri bana vereceksin.
Aldım bir tane.
Tamam.
Ben evin oraya geldim.
Ama ama birazcık kullanırım.
Ben biraz yok la yürü git. Ya Beden bir git la sen çok hilecisin la ben Beden'le oynamam vallahi oynamam.
Oo. Oo. Tamam oynama.
Dün ne güzel daire eşyalarımız falan güzeldi.
Güzel miydi?
Hey.
Video çekiyoruz da.
Dün YouTube videosunu izledim oğlum. Hiçbir şey yoktu.
Hmm. Neyin kavgasını yapıyorsunuz?
Benim eşyalarımı ver.
Lan ben almadım bak.
Tamam biliyorum sen değil mi ben aldım.
Oo bak buraya su güzel olmuş.
Al.
Sende şimdi toprak var mı lan? x-LEON. Bana arazi yapacaksın.
Ben de yirmi tane yirmi tane.
Arazi.